Merhabalar kıymetli gençler. Kaldığımız sorularla A Y T tekrar kampıyla devam edeceğiz. Uzun bir aradan sonra tekrar başlayacağız ama güzel sorularla başlayacağız. Sizin için yorum soruları öncelikli olacak ama yine diğer problem soruları, yani problem dediğim işlem yapmanız gereken A Y T soruları da karşınıza gelecektir. Çok kaliteli iki tane sorumuz var. Hadi başlayalım. Bunun içerisinde birincisi Rolle teoremi. Hep sordular aslında. Hocam Rolle teoremi var mı? Şimdi Milli Eğitim'in birkaç tane kaynağında Rolle teoremi birinde vardı ama diğerlerinde yok. Şimdi burada hocam sorabilir mi? Boş verin sorabilir mi kısmı. Çünkü Ö S Y M'nin şöyle yapma ihtimali var. Yukarıda bir tanım verecektir. Der ki işte Rolle teoremi ile alakalı bir tanım. Rolle teoreminin tanımını verdikten sonra aşağıdakilerden hangisi bu grafikler Rolle teoremine uygun olabilir diyebilir. Çünkü eski yıllarda bir tane kısmi integral diye bir soruyu adam yukarıda tanım olarak verdi. Aşağıdan da sorusunu sordu. Ama hocam siz burada Rolle teoremi tanımını vermemişsiniz. Şimdi konuyu anlatacağım için tanım vermedim. Konuyu anlatalım, ardından sorusunu çözelim. Rolle teoremi nedir? Der ki Rolle teoremi ile alakalı bir tane fonksiyon tanımlansın. Bu fonksiyonun a ile b aralığı gibi bir fonksiyondan tüm reel sayılara tanımlı fx dedik. Buradaki ifade f diyor sürekli olmak şartıyla. Bu aralık içerisinde sürekli ve türevlenebilir bir fonksiyon. Sürekli olmak şartıyla. Birincisi, bir aralığın içerisinde a küçüktür c olsun, o da küçüktür b olmak üzere bir c değeri tanımlayalım. Şimdi Rolle teoremiyle başlatıyorum. Rolle teoreminin birinci olmazsa olmazı bir fonksiyondaki f A değeri ile bu fonksiyona ait f de b değeri birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Kuralın birincisi bu. Bu eşit olduktan sonra ikinci kural olarak şunu söylüyor. Aralıkta seçilen bir c değeri f'in türevinde c'yi bu aralığın içerisinde sıfır yapan en az bir tane c değeri olmalı. En az bir tane, yani şöyle diyelim, bir adet c değeri olmalı. Eğer böyle bir şey varsa, türevini sıfır yapan en az bir c değeri varsa Rolle teoremi sağlanmış oluyor. Şimdi geliyorum soruya. Bunu verdim sana, Ö S Y M olarak söylüyorum. Sana dedim ki aşağıdakilerden hangi grafik bu Rolle teoremi kuralına uyacaktır? Başlayalım. F de A eşittir F de B'ye. Yani burası M N aralığında tanımlandığı için F de M ile F de N'nin eşit oldu. Evet, birinci olabilir. Birinci kuralı sağlıyor. iki. F de M'nin F de N'ye hayır. Aralığın uç noktaları birbirini sağlamıyor. Hocam şu aralık, bakın dikkat, uç noktalar eşit olacak diyor. Dolayısıyla birinci öncülden geçemedi. Burası M ile N'nin de eşit olduğunu gördüğün anda bu ifade için birinci öncülü sağlattık. Geldim ikinci öncüle. İkinci öncül diyor ki bu aralık içerisinde herhangi bir noktada türevi sıfır olmalı. O halde hatırlayacaksın ekstremum noktayı. Ekstremum nokta neydi? Alabileceği maksimum ya da minimum için hatırlıyorsun değil mi? Maksimum nokta ya da minimum nokta bana ekstremum noktayı veriyordu. Ekstremum nokta neydi? Birinci türevi sıfır yapan değerlerdi. Şimdi buraları yazdım. Şimdi ben burayı biliyorum. Buradan bir C noktası aldığımda f'in türevinde C Parabolden de hatırlayabilirsin. Ya da işte hocam hocalarınızın anlatımına göre değişir durum. Türevini sıfır yaparak alanlar var. Eksi b bölü iki a'dan diyenler var. Artık nasıl derseniz ama türevden anlatıyorum. Türevini sıfır yapan noktalar tepe değerleri değil miydi? O halde C noktası f'in türevinde C eşittir sıfır yapan değerdir. Yani burada en az bir tane var. Bunun iki tane öncülde geçtiğini gördün. Şimdi İkinci olarak da şu ifadeyi gösterelim. İşlemlerde ne yapıyorsunuz? Şuraya geliyorum. Hocam bu uç nokta değil mi? Uç nokta da ama neydi kuralım? Buradaki C noktası normalde maksimum değere karşılık gelirken f'in türevinde c'nin ne olamayacağını biliyorum. Sıfır olamayacağını biliyorum. Ne alaka? Şu alaka. Diyeceğiz ki sivri uçlarda türev var mı? Sivri uçlarda türev yoktur. O halde türev yoksa bunun türevinin sıfır olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. O halde sivri uç türevsiz, türevini sıfır yapan değer yok. Hocam bu aralıkta yok mudur hiç? Hayır, yoktur. Buradan buraya bir artış gösteriyor. Dolayısıyla türevi sıfırdan büyük. Buradan buraya bir azalış gösteriyor. Dolayısıyla türevi sıfırdan küçük ve türevi sıfır yapan herhangi bir nokta olmadığı için ikinci öncülü burası sağlamayacak. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir diyeceğiz sevgili gençler. İki de çok güzel. Ö S Y M tarzı. Dikkat edin soruya. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi, hangileri yanlıştır? Ekstremum dört tanedir demiş. He, ekstremumu bir tanımlayalım. Ekstremum neydi? Ekstremum şunlardı. Maksimum ya da minimum noktalarda birinci türevini sıfır yapan değerlerdi. O halde f'in türevinde x'i sıfır yapan dört nokta varmış. Şunları kesin biliyoruz. Hatırla, bir fonksiyon, şurası A noktası olsun, burası B noktası olsun. Artan azalandan bir yorum yapalım. Ardından buradan birkaç tane işlem çıkartalım. Diyoruz ki bu fonksiyonun artan bir değerle başlasın. Bundan bağımsız anlatıyorum. Konu anlatıyorum şu an. Burada azalan oldu. Burada tekrar artan oldu. Yani bir fonksiyon artarken azaldı. Azalırken arttığında burada kesinlikle ne vardır? Maksimum. Burada ne vardır? Minimum vardır. Hocam uç noktalar. Onlar bir kenarda kalsın. O halde bu fonksiyonumuzun artarken azalmaya başladığı noktayı gördün mü? Tam şu nokta neyi verdi? Maksimumu verdi. Hocam yerel mi mutlak mı? Kalsın, onu birazdan söyleyelim. Sonra azalırken artmaya başladı. Burası neyi verdi sana? Minimumu verdi. Bu da kenarda kalsın. Sonra devam ediyorum. Artarken azalmaya başladı. Burası da maksimumu verdi. Buradan itibaren azaldı. Şimdi hocam üç tane görüyoruz. He, dur bakalım, üç tane mi görüyoruz? Uç noktalarda da sevgili gençler var olan fonksiyonun maksimumu ya da minimumu vardır. Bu soru için anlatıyorum. Maksimumdan bir önceki minimuma denk gelecektir. Şurası da yine aynı şekilde minimuma normalde gelecektir. Ama gelecektir diyorum. İspat şey aman dikkat edin diye özellikle vuruyorum. Vurguluyorum.
Gelecektir. Neden gelecektir? Çünkü bir tanesi sağlamayacak. Bir, fonksiyonun o noktada türevli olabilmesi için birinci kuralımız neydi? Sürekli olma şartı vardı. Hocam iyi de fonksiyon uç noktalarda türevli değil. yüzde yüz haklısın. Çok haklısın hem de. Fakat bir fonksiyonun maksimumunun ya da minimumunun olabilmesi için o noktada türevinin olma şartı yoktur. Mesela şu noktada türev var mı? Yok değil mi? Bir tanesi sivri uç. Dolayısıyla maksimumu olur bu fonksiyonun. Hatta daha da ileri gidelim. Şu fonksiyonu düşünün. Şöyle bir fonksiyon. Bu fonksiyonun kesin en büyük değeri var değil mi? En büyük değerimiz şurası. Ama sivri uçta türev yok. Yani bir şeyin sivri uç olması türevinin olmadığını söyler. Fakat maksimumunun ya da minimumunun olmadığını söylemez. Tekrar ediyorum. Bir fonksiyonun türevi olmasa da ekstremumu olabilir. Bunu unutma. Peki bura minimum. Burası kesin. Niye? Çünkü içi dolu olmalı. Fakat buraya geldim. İçinde bir boşluk var. Yani fonksiyon üç noktasında tanımlı değil. Tanımlı olmadığı aralıkta minimumu ya da maksimumu o değerde alamazsın. Tanımlı olmadığı aralıkta o fonksiyon zaten alınamaz diyor. Dolayısıyla buraya eledim. Burada dört tane çıktı. Hocam peki hangisi maksimum, hangisi minimum? Onu da pardon yanlış söyledim. Hangisi yerel, hangisi mutlak? Der ki iki tane maksimum varsa bunların en büyüğü mutlaktır. Ve aynı zamanda minimum için de geçerli. İki tane minimum varsa en küçüğü de mutlaktır. Hatta son zamanlarda kitapta şey var, Milli Eğitim kitabında mutlak olan fonksiyonlar aynı zamanda yereli de sağlar diyor, bilginiz olsun. Fx fonksiyonu dört tane ekstremu vardır. Bakıyorum bir, iki, üç, dört tane. Bu doğru. Şimdi mutlak minimum değeri birdir demiş. Geldim şuraya. Mutlak minimumu şurası gibi düşünmüş dedim ya, buradaki ifade tanımlı olmadığı için buranın değerinin bir olma ihtimali yok. Hocam ne zaman bunun cevabı doğru olurdu? İçini doldursaydı burada bir minimum değer vardı ve bu minimum değerinde bir olduğunu söyleyebilirdik. Fakat şu an itibariyle tanımlı olmadığı için eledim. Mutlak minimum değeri kaç? iki. Bu ne demiş? bir. Dolayısıyla eledim burayı. Ve geldim. Fx fonksiyonun mutlak maksimum değeri altıdır demiş. Doğru mu? Maksimum, mutlak maksimum alabileceğim büyük değer ve tanımlı mı? Evet tanımlı. altı mı? Evet altı. Dolayısıyla burası da doğru. Fx fonksiyonu yerel maksimum değerleri toplamı on dört. Bakın yerel maksimum değerleri toplamı on dört deyince biraz önce söylediğim cümle gibi düşünün. Hocam nasıl olacak bu ifade için? Şimdi normalde şu ifade mutlak maksimum ya. Eğer kitap olarak düşünecek olursak ki bu ifadeyi de kitaba göre zaten soracaktır. Dolayısıyla mutlak olan fonksiyon aynı zamanda yereli de sağladığı için mutlak maksimum alacağı değerlerden bir tanesi altı. Şuraya yazalım isterseniz. Mutlak maksimum değer. Nokta demiyor, değer diyor. Yani y değerlerini bul. Mutlak maksimum değerim kaç? üç. Burayı da aldım. üçü de aldım. Şu an kaç yaptı? Pardon üç diyorum. beşi de aldım. Şunun karşılığı beş. Kaç yaptı? on bir yaptı. E başka? E başka yoktur. Dolayısıyla on bir olması gerekirken on dört demiş. Cevabımız yanlış oldu. Fonksiyonun yerel minimum değerleri toplamı beştir demiş. Yerel minimum değerleri minimum iki, minimum üç, iki ile üçün toplamı da ne yapacaktır? beş yapacaktır. Burası doğru oldu.
Tekrar ediyorum. Bakın o aklınıza kalmasın diye çıkarsa buna da dikkat ediniz. Mutlak olan bir ifade aynı zamanda yereli de sağlar. Dolayısıyla burası hem mutlak minimum hem de yerel minimum değeridir. Yeni Milli Eğitim kitabında görebilirsiniz. Şimdi kıymetli gençler, son olarak geldik, yanlışı bulun diyor. Yanlışımız ne? iki ile dördün olduğu, iki ile dördün olduğu şık. Pardon, evet iki ile dördün olduğu şık. C şıkkı doğru cevabımız diyeceğiz. Bugünlük de bu kadar olsun. Diğer günlerde yine seninle böyle yorum sorularında, kaliteli sorularda görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.